Büyük olsun.
Geri dönüşü olsun. Bu arada reklama gitmeden önce ödül aldım şekerim.
O ne? Ödül mü aldın? Ama siyaset yazıyor diyor.
Siyaset Dergisi'nin ödüllü töreni vardı dün Ankara'da.
Ha siyaset. Yoksa sen siyasete mi soyundun dedim.
Yok, yok, yok. <laughs> Orada bu güzel ödülü aldık.
<laughs> Olur.
Bütün izleyicilerimize, Siyaset Dergisi çalışanlarına, okurlarına, sevgili Gül'e, herkese çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir törendi. Çok güzel geçti.
Ne güzel, kutluyorum.
Evet, çok mersi sen varken.
İnşallah sizi siyaset alanında da görelim. Bak ben karar veriyorum yavaş yavaş siyasete bir dahaki seçim zamanlarında.
Girecek misin?
Niye olmasın?
E gir tabii.
Bu ülke için niye bir şeyler yapmıyoruz?
Gerçekten çok iyi olur.
Üniversite okumuşum. Bu kadar zaman kütüphaneleri devirmişim. Bir hayat görüşü elde etmişim. Ve kadınlar için ve çocuklar için bir şeyler yapmak gerektiğini, ciddi ciddi bir şeyler yapmak gerektiğine karar veriyorum.
E hadi inşallah.
Ve bundan sonra <laughs> artık daha aktif.
Bir şekilde rol alacaksın.
Evet, evet, artık bundan sonra gel beraber yapalım.
Hadi. Yok, ben daha değil, daha değil.
Sen de gel. Sen gençsin daha değil mi?
Hayır, gençlikten değil de yani daha o şeyde değilim. <laughs> Daha buradan daha faydalı olduğuma inanıyorum.
Daha olmadı.
Daha sonra hani buradaki işim bitince o zaman geçeceğim.
Aslında tabii bu bir şey, nasıl söyleyeyim? Hani önce hep kitap okursun, okursun, okursun. Sonra yazma zamanı gelir. Bu sefer okuduklarını yazmaya başlarsın. Ama önce yazmak için okumak lazım.
Tabii, tabii.
İşte o bir şeyler oldu, oluştu.
Ben daha okuyorum.
Artık diyorum ki en azından kadın kollarında daha aktif, daha belirgin görevler ve işler yapmak istiyorum.
Hadi inşallah.
Artık bitti yani, o burçtu bu burçtu demekten.
Ay ama gene gelirsin anlatırsın Rezan, sensiz olmaz.
Tabii o kadar yaparım o kadarını ama ayda yılda bir.
En şeker anlatanlardan biri sensin.
Değil mi?
Tatlı tatlı.
Kimse böyle bir şey anlatmıyor.
Aynen öyle.
Yani kitap okur gibi aç kitabı oku. Ya sen niye karşıma getiriyorum ki? İnternete bakarım, açarım, o tabletlerden de okurum. Alırım elime küçücük bir tablet. Uçakta giderken okurum, arabada gider.
Ha, bitti bitti.
Sana ne gerek var? Artık her şeyde her şey var. Ama bir şeyi ben hep şuna dikkat ettim. Bizim insanımız daha çok dinleyerek öğreniyor. Ya da izleyerek öğreniyor. Çok okumaya meyilli değiliz yani.
Doğru, doğru, doğru.
Okuma alışkanlığı edinmemişiz. Dolayısıyla bizden de genetik olarak gençlere de geçmemiş. O zaman onlara o yönde gitmek lazım.
Anlatacaksın o şekilde, o yöne gideceksin.
Evet. Ama bu sefer de onların kulaklarında, beyinlerinde kalması için de bunu bir şekilde süsleyeceksin.
Tabii. Daha tatlı tatlı, daha cazip hale getireceksin anlatırken.
Anlatman lazım. Evet, yoksa dikkati dağılır, hiç de seni kimse dinlemez.
Aynen, onun için zaten sana bu kadar çok mesajlar geliyor, bu kadar çok soru. Neyse, Siyaset Dergisi'ne teşekkür. Ay ne oldu biliyor musun akşam? Bak şey yapayım. <laughs> Şimdi Siyaset Dergisi'ndeyiz.
Hı?
Birisi fotoğraf çektirmek istedi.